Arkadaşlar mağaza harici arabada takı bakıyoruz. Mağazaya getirdi ürünleri. Biz arabada değişik vardır <laughs> diye arabaya çıktık. Sağ olsun izin verdiler. Takılar bakıyoruz, kolyeler. Nereden geliyor bunlar? Trabzon yok. Trabzon'dan mı? Geçeyim şöyle, sen gel bak. Bilezikler de var.
Onlar da
Bakın.
Tamam, onu oraya takın abla siz.
Yok şey bakacağım.
Paket Şu. Şöyle
Hı hı. Kadar.
Kız Meral teyzesi baksana, bunlar ne diyor? Mickey Mouse mu?
Hmm.
Ama böyle satılıyormuşlar. Toptan değil mi?
Tabii tabii. Adet yoktur bizde.
Hı.
Adet sadece şunlardan adet alabilirsiniz.
Hı.
Ha, böyle.
Bunu adet alabilirsiniz.
Ha, bir bakacağım nerede?
Tamam.
Toptan satılıyor. Onları Gülsüm dükkandan şey yapacak Meral.
Başka farklı var. Bu ikisi de aynı. İkisi de gold.
Hmm.
Bunun bir tarafı gold, bir tarafı
Şey, alırsın. Bu fiyat ne oluyor?
Abla onu Gülsüm abladan öğrenirsiniz siz.
Ha, öyle mi?
Şunu da şey yapalım.
Yok mu?
Hop, evet.
Hmm.
İndirdik. Arabada çok vardı. Şöyle yeni modeller. Bunlar bileklikler çelik.
Şunlardan takılır eskiden gelinlere daha kalını.
Hmm.
Ne taktılar ona? 3 kat korden. <laughs>
Ama orijinal altındı o.
Eskiden korden dediler. Kordona. Eski. 3 kat kordon. Şey, korden taktılar. Saatlere bak Meral. Bak bak saatlere.
Onlar Ajda abla.
Bak şu da değişik sanki Meral.
Hmm.
Bunlar kelepçe abla.
Hı hı. Bakayım parmağını. Hı hı.
Bu farklı durdu.
Çok güzel olmuş.
Ben de çocukların parasını aldım. Hı.
Mağaza burası. Bizi mağazadaki çeşitler kesmedi. Arabadan bakıyoruz.
Takılara. Çok güzel bir hava var. Şimdi mağazaya girdik. <laughs> Arabadan aldık, geldik şeye. Bakın şuradan. Ha, iğne oyası modelleri göstereyim size. Siz yapın. Kardeşler, bacılar. Dur şu çantamı yere bırakayım.
Bir taraftan
Size tek tek göstereyim.
şöyle.
İlgilenen arkadaşlar belki yaparlar.
Kaçar tane var?
7 7. 14 tane fark etmez.
Ben farklı renklerde vereyim onu size.
Fark etmez, evet.
Ben
He, tamam. Şey vereyim, 7 ayrı 7 ayrı. Tamam, daha iyi olur.
Arkadaşlara model gösteriyorum. Bacılar yapın işte bunlardan.
Peki.
Abiye çantalar. Bu da siyah. Şu da çok güzelmiş. Meral şunun renkleri çok güzel, bakar mısın?
Görene de kapansın.
Hayır şey. <laughs>
Çok sever kapansın.
Güldürdün beni. <laughs>
Şu hazır bağlamalı şallar varmış ya, kendine yapılmalı var mı onda?
Rengim yok. Bir iki tane var şurada. Şunlar. İki rengim kaldı. Şöyle açıp bakabilirsiniz istiyorsanız.
Tamam, mesela işte ne kadar bunlar?
Şimdi 8 TL.
Penye şallarınız ne kadar?
Çok güzel. Bu alır mı?
Ben ikisini de beğendim. İkisi de senlik. E al ikisini de.
Tamam, sonra görüşürüz, dışarıdayım, tamam.
Alican beni gece.
Hadi görüşürüz.
Acaba ötekini mi alsam?
Hadi hoşça kal.
Uyandıracaksın.
Allah'ım ki bana ki köpek şey.
Ne? Annen için mi?
Hayır, bir bana eve alır mısın?
Ay çok.
Çok tatlı. At onu kendine.
Nasıl atacağım onu? Ben anlamıyorum bu senin telefonundan. Al. At onu bana. Nedir bu?
Golden herhalde.
Golden'a ay çok güzel bir köpek.
Çok güzel de nasıl?
Annenin köpeği yoktu.
Var.
Aldınız mı? Ay bunun güzelliğini. Sakın bunu Şehrazat'a gösterme. Getirir onu evde yedi.
Vardı bir tane, iki tane.
Ama yanar.
Şunu beğendim ama bu da çok şey.
Abla sen ikisini de alın ben.
Yok, ağır ağır.
Ağırsa takmaz.
Dediği gibi.
Benim ağırsa çok başım ağrıyor benim.
Ha, zor şey değil.
Akşama kadar kulağımda kalıyor ve başım ağrıyor.
Var yani.
Koyacak pembeli membeli mi oldu?
Az baksana gel. Bana şükür misin yoksa?
Siyah mı oldu?
Vidasında. Kim? Ya konuşuyor ya. Ya sen İstanbul'da değilsin ya konuşuyor.
Bir tane alacağım çocuğum camiye giderken falan.
Teşekkür ediyorum.
Hadi gidiyor mu?
Emin misin?
Gidiyor muyuz? Hoşça kal Gülsüm. Gülsüm duymadı beni. Ay.
Ama baksana ona, az ona.
Sipsicik. Evet ama ev köpeğiymiş.
Hadi bye.
Hoş bulduk. Merhabalar yakışıklı. İyidir. Arkadaşlar eve geldim. Koştur koştur. Ben balkonda sandalyelerimi yıkadım. Eşim saç kavurma yapmış. Ellerine sağlık. Salatayı hazırlamış. Böyle. Bahçe ürünleri. Akşama ne var? Çorba, saç kavurma, salata, tatlı. Etleri ince ince kesmiş bakın. <laughs> Üşenmiyor da. Ben de böyle balkonda sandalyeleri yıkadım. Bu şekilde kurumaya bıraktım. Zamanımı bunlar aldı. Bayağı uğraştım çünkü.
Camları da hava açtığı zaman yıkayacağım. Şimdi bunları böyle yıkadım. Hava güzel ama deniz kararmış gibi. Salıncak da güneşten soldu. Bakın deniz kararmış gibi. Yoruldum ya. Sandalyeleri yıkayana kadar yoruldum. Belim ağrıyor. Her gün biraz daha yeşeriyoruz. Onu gösteriyorum buradan sizlere. Karadenizli arkadaşlar merak eder şimdi. Fındık yaprakları acaba açtı mı? Ne kadar oldu diye. Uzaktaki yakınlarım telefonda konuşurken kız fındık yaprakları açtı mı? Fındıklıklar kapandı mı? Görünüyor mu diye soruyorlar. İşte böyle kapandı fındıklıklar. Yayla zamanları geliyor. Yarın çok büyük bir fırtına rüzgar var diyorlar ama inşallah o kadar büyük bir fırtına olmaz. Allah korusun afatlardan ya Rabbim. Korkutur beni rüzgarlar her zaman. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.